Bismillahirrahmanirrahim. E, Lut Aleyhisselam'da kalmıştık. Lut Aleyhisselam ve ehlü halkı Sodom. Sodom halkı. Hüve o yani Lut Aleyhisselam İbnü oğludur. Ehi, ehi İbrahim. İbrahim'in kardeşinin oğludur. Fakat emene inanmıştı bihi ona ve Hacer Hacer mehu onunla birlikte. Hacer de onunla birlikte ona inanmıştı. Yok. Ee, ona inanmıştı ve Hacer'e hicret etmişti. Mehu onunla birlikte ile Şam'ı Şam'a hicret etmişti. Bu ekame ikamet etmişti. Bir beldeti Sodom, Sodom beldesine yerleşmişti. Cenube güneyinde El Bahri deniz El Meyyit ölü denizin güneyinde bulunan Sodom beldesine yerleşmişti. Ve akabinde Bease gönderdi, peygamber olarak gönderdi. Hü onu Allahu Allah, Allah onu peygamber olarak gönderdi. İleyhim onlara yani Sodom halkını. Ve kânü ve kânü idiler yuaddûne sayılıyorlar, kabul ediliyorlardı bakın. Min efceri en günahkar, en kötü işliye iş yapanlardan ennâsi insanların en günahkarlarından, en kötü iş yapanlarından ve ekferihim ve en kafirlerinden, en nankörlerinden sayılıyorlardı. Vebteda'u icat etmişlerdi. İcat etmişlerdi. Fahişeten bir kötülük. Edepsizlik icat etmişlerdi. Bakın fahişeten nekre olduğu için lem yesbik geçemedi hüm onları bihe o konuda ehadün hiç kimse. Hiç kimsenin kendilerini geçemediği, daha önce geçemediği bir kötülük icat etmişlerdi. Bakın minel alemine alemlerden yani diğer insanlardan. Hiç kimsenin kendilerini geçemediği bir kötülük icat etmişlerdi, uydurmuşlardı. Ve hiye o ityenü gelmek, ezzükûri erkeklere gelmek. Yani fiilü, fiili ellivati e, livata eylemi işi. Gale dedi Teala Allahu Teala şöyle dedi.
Ve Lut'an Lut'u da peygamber olarak göndermiştik. E, demek bu. İz hani gale demişti li kavmihi kavmine şöyle demişti. Ete'tüne siz geliyor musunuz? El fe, e, işliyor musunuz burada? El fahişete e, bir yani çok kötü bir şey mi? Kötü bir iş mi işliyorsunuz? Mesebaka mesebeka geçemediği buna ona yani geçmedi diyelim. Mesebeka geçemedi küm sizi bihe o konuda min ehadin hiç kimse vurgu için gelir bu min başına minel alemine alemlerden yani diğer insanlardan o konuda hiç hiç kimsenin sizi geçemediği kötü bir şey mi işliyorsunuz? İnneküm siz lete'tûne geliyorsunuz erricale erkeklere şehveten ee, arzulu olarak min dûnin nâsi erkekleri kadınları bırakıp kadınları bırakıp şehvetle erkeklere geliyorsunuz. Bel aks, aksine bel hatta bel hatta burada bel e, entüm siz kavmin bir topluluksunuz müsrifune haddini haddini aşan aşırıya kaçan haddini aşan bir topluluksunuz. Erselallahu Allah gönderdi. Erselallahu Allah gönderdi. İlâ Lutin Lut'a melaiketen melekler gönderdi. Fi heyeti şeklinde beşerin insan şeklinde insan görünümünde melekler gönderdi. Fehera'a koşuştu. El küffâru kafirler ileyhim onlara doğru koşuştu. Yuridune isteyerek el fahişete kötülük yapmak isteyerek bihim onlara e, o kötülüğü onlara yapmak isteyerek. Fesadde fesadde onları engelledi. Hüm onları Lut'un Lut Kale dedi ya kavmi ey kavmim haulâi işte şunlar benati kızlarım hünne onlar etharu daha temizdir leküm sizin için. Fetteku artık korkun sakının Allah'a Allah'tan korkun ve la tuhzu rezil etmeyin kepaze etmeyin ni beni fi dayfi müsa, e, ya, e, fi dayfi misafirim konusunda beni rezil etmeyin. Eleyse yok mu minküm sizden racülün bir adam raşidün aklı başında. Sizden hiç aklı başında bir adam yok mu?
Ve tam enet tam enet e, o sakinleştirdi. Hü onu e, güven verdi, sakinleştirdi. El melâiketu melekler ve emarat hü ve ona emrettiler melekler. Bi mugadereti terk etmesini, el beldeti ülkeyi terk etmesini emrettiler. Me'a ehlihi ailesiyle birlikte leylen gece leylen gece liyenzile indireceği için Allahu Allah bihim onların başına el azabe azap. Allah onların başına azap indireceği için subhan sabahleyin. Subhan sabahleyin. Kâle Teala felemmâ câe geldiği zaman emruna emrimiz geldiği zaman cealnâ yaptık âliyehe altını üstünü sefilehe altın altı yaptık. Yani alt üst ettik demek bu. Altını üstüne getirdik ve emtarne yağdırdık aleyhe e, oraya hicareten taş min siccilin min siccilin e, kayıtlı mendudin mendud. Bu da işarette demek mi acaba? Mendud dizili. Dizili müsevvimeten işaretle işaretlenmiş. E, inde Rabbike Rabbinin katında işaretlenmiş dizili e, kayıtlı e, taşlar yağdırdık. Ve me hiye mine zalimine ve me değildir hiye o mine zalimine zalimlerden bir ba'idin uzak hiç de uzak değildir. O zalimlerden hiç de uzak değildir.
Evet. Avdetün, avdetün dönüş ila bakiyeti kalanına kısseti hikayesinin İbrahim. İbrahim hikayesinin kalanına dönüş. Beşşerallahu Allah müjdeledi İbrahim'e İbrahim'i bir veledin bir çocukla min Sare Sare'den doğacak bir çocukla müjdeledi. Ba'de İsmail İsmail'den sonra bir on üç yıl İsmail'den on üç yıl sonra. Ve kâne idi İbrahim İbrahim gad belaga ulaşmıştı minel umri ömründen itiye ya, yaş son sınırına yani yaşlığın son sınırına. Evet. Ayşe yaşadı İbrahim aleyhisselam yüz yetmiş beş amen yıl. Ve zevcühü e, zevcühü eşi acüzün yaşlı bir kadın idir. Kadın idi. Akîmün e, kısır. Kısır yaşlı bir kadındı. Ve kânet oldu el büşra müjde antariki yoluyla el melaiketi melekler yoluyla oldu. Geldi diyelim. Müjde melekler vasıtasıyla geldi. Ve hum onlar fi tarikihim giderlerken, burası hal cümlesi yapalım. Giderlerken yani yollarındayken giderlerken ila kavmi Lut, Lut kavmine liyuhlikûhum onları helak etmek için, Lut kavmini helak etmek için onlara onların yanına giderken melekler yoluyla e, gerçekleşti müjde. Febeşşerne fe bunlar ardından beşşerne müjdelik he ona bir İshak'a İshak'ı müjdeledik. Ve min verai İshak'a İshak'ın arkasından Yakub'e Yakub'u müjdeledik. Evet. İshak, e, İshak bin İbrahim, İbrahim'in oğlu İshak aleyhisselam. O ikisine de selam olsun. Evet. Huve veledü İbrahim, İbrahim Aleyhisselam'ın çocuğudur. Ve gat neşeye yetişmiş, yetişmiştir. Fi mıntakatil Halil, Halil bölgesinde yetişmiştir. Ve raza ve ruzika bahşedilmiştir bi Yakup. Yakup, ona Yakup bahşedilmiştir. Ve huve İsrail, yani Yakup Aleyhisselam'ın adı aynı zamanda İsrail'dir. Ayşe yaşadı yüz seksen amen yıl ve tebea E, uydu davete çağrısına ebihi babası İbrahim'in çağrısına ta- takip etti. İbrahim'in çağrısını takip etti. E, takip etti yani devam ettirdi diyelim. T B A burada çağrısına uydu. Çağrısını devam ettirdi. Ba'de mevtihi ölümünden sonra. Ölümünden sonra babası İbrahim'in davetini devam ettirdi. Yakup, Yakup bin İshak, İshak'ın oğlu Yakup aleyhisselam, o ikisine selam olsun. Evet, Yakup aleyhisselam hikayesini burada bitirelim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.